Ticaret Bakanlığı'nın ikinci el otomobil ve arazi taşıtlarının satışına 6 ay ve 6.000 kilometre şartı getiren düzenlemesi Resmi Gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmişti. Otogalerici esnafları ise bu uygulamanın şahıslara yönelik daha kapsamlı olmasını istediler.
Biz yönetmeliği güzel karşıladık ama biraz daha geniş şahısları da ilgilendiren bu yönetmelikte şirketler ve filolar vardı. Bunları şahıslar seviyesine de indirirlerse 6 ay 6000 kilometreyi daha iyi olacak. Bu aradaki bu işi rant peşinde koşanlar en azından yapamayacaklar diye düşünüyoruz. Yani şahıslar kendileri değil, firmalar üzerinden şahıslar alıp satıyorlar. Yani firma kendi adına alamayacağını biliyor, şahıs üzerinden değerlendiriyor. Daha önceki vekalet sistemi gibi onların adını alıp satıyorlar. Bayide bir araç 470 lira, piyasada 570 lira. Bunu yapan da vatandaş yani. Bunu devletimiz yapmıyor, vatandaşımız yapıyor. İnternet sitelerine herkes bir gün farklı farklı fiyatlar giriyorlar. Biri 500 yazıyor, biri 520 yazıyor. Ama bu yürürlüğe girdikten sonra onların eleneceğini düşünüyoruz. Çünkü bizler de mağduruz. Biz vergisini veren 34 yıldır ben bu işi yapıyorum. 3 aydır 5 aydır yapan insanla aynı kategorideyiz.
İkinci el piyasası şu an gerçekten kan ağlıyor. Zaten kan ağlıyor. Çünkü gerek dolar, gerek euro, gerek bu ÖTV indirim, zam açıklamalar var ama henüz kesin bir şey olmadığı için bizim müşterilerimiz korkuyor. Araç almaya korkuyorlar, satmaya korkuyorlar, almaya korkuyorlar. Çünkü aldım yarın düştü ya da aldım yarın yükseldi ya da sattım aynı şekilde keza. O yüzden bizim beklediğimiz şey net ve resmi bir açıklama aslında.
Gaziantep Oto Center Dernek Başkanı Murat Doğan, ikinci el oto alım satımı yapan esnafın araç bayileri tarafından hedef gösterildiğini belirterek, bugün 6 ay satılmama ve 6.000 kilometre sınırı getiren güncel mevzuat değişikliğini sözde bizi köşeye sıkıştırmak için çıkartılması yönünde baskı yaptıkları itirafı hukukla ve hakkaniyetle izah edilemezdir dedi.
Son bir hafta içerisinde çıkan bir yeni haberimiz var. İşte sıfır araba 6 ay satılamaz, 6000 kilometreye satılamaz gibi bir haber çıktı ama bunda zaten otogalerilerin hiçbir etkisi yok. Yani ikinci el otogaleri olarak hiçbir sıfır bayiden zaten biz araç alımı yapamıyoruz. Yani bize yasa çıkartılıyor, yönetmelik çıkartılıyor ama bu yönetmelikte zaten bizim hiçbir alakamız yok. Yani tamamen bir algı operasyonu gibi bir şey oldu. Çünkü zaten ikinci el otomotiv işiyle uğraşan sıfır araba alıp satamıyor zaten. Öyle bir bize hak tanınmıyor.
Şu anda şahıslar zaten sıfır araba alıp satmalarında ne kilometre sınırı var ne 6 ay sınırı var. Onlarda hiçbir sorun yok. Otomotiv şirketleri için alınan bir karar var ama otomotiv şirketleri zaten sıfır araba alıp satamıyor. Öyle bir de bir sorunumuz var. Yani açıkçası alınan yönetmelikte hiçbir piyasayı etkileyecek bir şey olmadı açıkçası. Aslında yapılması gereken bize göre bizim eksik gördüğümüz yapılan yanlışı söyleyelim. Sıfır araç alımı kimse 6 ay için yani araba almıyor. Yani sıfır araç alan kişiler sonuçta bir sene, 2 sene, 3 sene araba işini kafamdan sileyim diye düşünüyor. Yani bu şahıs yani şirket belirtmeksizin yani sıfır araç alan kişiler 6 ay satamayıp 6000 kilometre satamasa bizim için daha iyi bir hamle olurdu bu iş. Yani piyasayı frenlemek anlamında, piyasanın oturması anlamında bu daha uygun bir hamle olurdu. Otomotiv şirketlerine sadece şirketlere yapılan bir uygulama yanlış bir uygulama bize göre. Yani sıfır araç alımı kim alırsa alsın, şahıs alsın, şirket alsın 6 ay veya 6000 kilometre satamazsa bu sektöre daha faydalı olurdu bence. Hiçbir şekilde bir firma olmadıkları, bir muhatap olmadıkları sürece karşılarında insanlar mağdur olurlar. Yani oradaki satışların hiçbirinde şey yok yani arkasında duracak bir satıcı yok. Yani firmadan veya bu yetki belgesi olan firmalardan yapılan alışverişlerde karşınızda bir muhatap var. Yani kesinlikle bu tarz iş yerleri seçmekte fayda var yani.